Herkese merhaba. Şimdi kantaron yağının nasıl yapıldığını anlatacağım size. Bu şekilde doğadan topladığımız kantaronları, kurumuş da olabilir. Ben bunları yaklaşık bir hafta önce topladım. Biraz kurudu. Ee, çok fark etmez. Bu şekilde bir şişenin içerisine atıyoruz bunları. Saplarıyla, yapraklarıyla birlikte bu şekilde hepsini koyuyoruz. Aralıklı olabilir. Bu şekilde hepsini şişenin içerisine yerleştiriyoruz. Daha sonra bir soğuk sıkım saf zeytinyağı bulmamız gerekiyor. Daha sonra bunu şişeye boşaltıyoruz. Bu şekilde. Aralıklı bir şekilde olabilir bu. Kantaron yağımız hazır. Bu şekilde ağzını kapatıp e, balkonumuza güneş gören bir yere koyabiliriz bunu. E, şimdi kantaron yağının faydalarından da bahsedersek, kantaron yağı özellikle, özellikle yaralarda, yanıklarda son derece faydalı. Daha kolay bir şekilde yaraların iyileşmesini sağlıyor. Ve onun haricinde e, vücudumuzda krem olarak da yine kullanabiliriz. Bu şekilde e, yağı güneş gören bir yere koyuyoruz. Ne kadar bekletmemiz gerekiyor? E, yaklaşık e, bir iki ay kadar e, beklettiğimiz zaman güneş gören bir yerde kantaron yağı oluyor. Zaten rengine baktığımız zaman kırmızıya döndüğünde e, bu olmuş demektir. Bunu alıp e, süzebiliriz. Arada bir, hani böyle birkaç güne bir, her gün de olabilir. E, bunu alıp çalkalarsak, yani çiçeklerin cama değmesini sağlarsak bu da daha kolay bir şekilde e, özleşmesini sağlayacak. Hani kantaron çiçeğiyle zeytinyağının daha güzel, daha kolay özleşmesini sağlayacak. Bunu da unutmayalım. Başka videolarda görüşmek üzere. Tamam mı?
Durdu mu?
Evet, durdu.
Kaydetti mi?
Hı hı. Kaydetmiştir. Şuraya bastım.